Herkese selamlar. İsmim Selim. Bu kanalda sneaker ve sokak kültürü üzerine konuşuyoruz. Bugün inceleyeceğim ayakkabı Nike Air Force 1 Mid Triple White ama bana özel tasarlandı.
Nasıl yani sana özel?
Evet, bana özel tasarlandı.
Ciddi misin?
Evet, ciddiyim.
Bir göreyim bakayım.
Merak ettin herhalde. Açayım mı?
Tabii ki.
Üzerinde böyle tasarımcımızın hesaplamalar yaptığı kutuda motifler de var. Bunları kendisi yapmış. Demiş ki bir dijital takvim, iki taş nesne ile kostüm, suite, yetenek yok vesaire tarzı bir sürü yazı yazıyor. Bu ayakkabı bana sevgili dostum Oli Erdem tarafından tasarlandı. Oli Erdem'in arkadaşlar çok ilginç bir kanalı var. Bence orayı da mutlaka takip etmelisiniz. Abone olun. Açıklama kısmına linkini koyuyorum. Bu ayakkabının nasıl tasarlandığı da video alındı bu arada. Bu videoda arkadaşlar kısa kısa oradan görüntüler koyacağım. Ama bu ayakkabının nasıl yapıldığıyla alakalı tam video Oli Erdem'in kanalında yayında. İzlemenizi ve Oli Erdem'e abone olmanızı tavsiye ederim. Kendisine de teşekkürlerimi iletiyorum. Hadi kutuyu açalım. Merak ettin mi?
Evet, çok fazla. Ay s**kim, beyaz ayakkabı ve...
Normalde bu ayakkabı tamamen bembeyaz. Üzerinde af1 af1 yazan koruma kağıtları, kutuda harici bir şey yok. Nasıl olmuş tasarım? Normalde sadece bembeyaz bir ayakkabıdan bahsediyoruz.
Ha, bunun üzerine tasarım var değil mi?
Evet.
Bence çok iyi, çok tatlı gözüküyor şu an. Ne o?
Falan. Pac-Man.
Pac-Man derken?
Şey var ya, yiyen böyle noktaları yiyen Pac-Man diye bir şey var. Burada nokta delik var ya.
Noktaları yiyen. Ha.
Pac-Man'i hiç bilmiyor musun?
Hayır. <laughs> Lan nereden bileyim amına koyayım?
Pac-Man'i nasıl bilmiyorsun oğlum? Dünyanın ilk bilgisayar oyunlarından falan birisi böyle 1900'lerde.
Kardeş, bizim bilgisayarımız yok zamanında.
Ne? Neyse, bu klasik bir Air Force 1 arkadaşlar. Dümdüz bembeyaz Air Force 1'in orta bilek versiyonu. Kanalımıza daha önce Air Force inceledik, çok karşılaştırdık da. Bu videoda Air Force'un detaylarına girmeyeceğim. Daha çok bu tasarımı yorumlayacağız. Ayakkabıdan daha ziyade yapılan tasarımı. Air Force'la alakalı daha engin bilgilere ulaşmak istiyorsanız şu yukarıdaki videoları izleyin. Şimdi Oli Erdem adlı arkadaşımızın, Oli Erdem benim Clubhouse'dan tanıştığım bir dostum.
Oli Erdem kim? Club?
Clubhouse'dan tanışmıştık.
Hı hı. Club'tan değil.
Sohbet, muhabbet, sonra baktık bu Alanya'da yaşıyormuş. O zaman ben tabii İzmir'deyim. Uzaktan arada bir denk geldik Alanya'da. Öyle böyle selam merhaba. Sonra İzmir'e taşındı. Bir araya geldik. Kendisi de YouTube kanalı işlerine başladı. Sonuna kadar destekçisiyim ama çok ayrı bir tarzı var. Hatta ben şöyle söyleyeyim. Benim hayatımda tanıdığım en orijinal insan diyorum. İlk üçte demiyorum. Yani mesela ofise geliyor bizim, şey diyor böyle merdivenlerden çıkıyor. Arkadaşlar ben geldim. Neden geldim biliyor musun? Islak olmayan ıslak mendilleri ıslatmaya geldim falan. Çok acayip. Nerede ne söyleyeceği hiç belli değil ve her şey bir anda şak diye suratına geliyor. Ayrı bir zihin, ayrı bir dünya, çok ayrı bir yerde yaşıyor. Ben şey diye düşünüyorum. Yani fiziksel olarak yanımızda ama onun gördüğü evren tamamen farklı bizimkinden. Tamamen her şeyi bizden farklı görüyor olarak düşünüyorum. Çok orijinal bir insan. Şimdi öncelikle Pac-Man çileği gördük burada. İki tarafta da. <laughs> Bu detay çok güzel. Bir tane olması ve asimetrik olması özellikle çok güzel. Onun dışında <laughs> burada bu arada bu tasarımlar ne anlama geliyor. O uzun videoda hepsini anlatıyor. Ben anladığım kadarıyla şu an ne anlatmaya çalıştığını göreceğim. Burada notalar var. Notalar birazcık gülüyor. Birbirleriyle kavga ediyorlar. Swoosh'un üzerinde çarpı işaretlerimiz var. Yumuşak G'lerimiz var. Virgüllerimiz var. Çiçeklerimiz var. Bir sürü sayı var. Oha! Burada çok acayip bir matematik işlemi yazmış. Burada diyor ki 137.140 çarpı 845 bölü 1 eksi 7 çarpı soru işareti yazıyor. <laughs> Değişik değişik ama sanki bir şey söyleyeyim mi? Abi Nike'la collaboration yaptırsak bu arkadaşa yapmaz mı ya?
Yapabilir, evet.
Yani böyle bir sen o tarafını gördün, birazcık da bu tarafını gör. Burada böyle patateslerimiz var. Menekşelerimiz, zartlarımız, zurtlarımız. İki tarafta da aynı şey mi? Yok. Tamamen farklı. Asymmetric pair. Bayağı bir değişik bir ürün var. Ayrıca buraya böyle bir tane de toka hediye etmiş bize. Bağcıklara toka geçirmiş. Bu herhalde Pokemon'la alakalı bir durum.
Sağ olsun.
Bu af1 bağcıkları ürünün orijinalinde var. Şu tokamız ekstra. Ben açıkçası çok beğendim. Normalde bunu doğrudan giyerim diye düşünüyordum. O kadar güzel olmuş ki, o kadar içime sindi ki orijinalliği bakımından. Bilmiyorum, belki koleksiyonumda bekletebilirim. Sen seviyor musun böyle ayakkabı boyama işlerini falan Samet?
Seviyorum ama daha önce hiç sahip olmadım böyle bir şey.
Sana bir ayakkabı boyattıralım bir ara.
Aa, çok iyi olur ama kim yapacak?
Çok güzel ayakkabı boyayan arkadaşlarımız var.
Bu arada bu şeyi merak ediyorum. Mesela ayakkabı boyuyor falan da. Zamanla o üzerindeki şeyler çok çabuk siliniyor mu, gidiyor mu?
Hayır, bu özel ayakkabı boyama kalemleriyle yapıldı. Hangi ürünlerle yapıldı arkadaşlar merak eden o videoyu izlesin çünkü ben detaylarını bilmiyorum. Ben ayakkabı verdim, videosunu çekti, yaptı, geri teslim etti o şekilde. Ama bunun üzerine kullanılan kalemler özellikle deri boyamak için kalemler. Özel alındı yani. Ve üzerine koruyucu spreyler falan sıkıldı. Bu ayakkabı ıslansa da temizlense de makineye bile atılsa yani bu şeyler gitmeyecektir. Deri boyandı yani doğrudan.
Çok iyi. Çok iyi.
Çok güzel ya. Sen ne düşünüyorsun birader?
İnceleyemedim daha. Ha, Oli'nin ayakkabısı mı o?
Yes.
Aa, çok güzel.
Bu ayakkabıyı arkadaşlar 45 beden olarak aldım. Tabii ki giymeyi düşünüyorum. Orta bilek daha önce hiçbir Air Force'um olmamıştı. Açıkçası böyle bir Air Force'um olduğu için mutluyum. Peki burada sana şey sormak istiyorum. En çok dikkatini çeken detay ne oldu?
Ön taraftaki o dediğin o canlının, evet, Pac-Man.
Pac-Man. Canlı.
Çok, çok iyi. Onun dışındaki işlemelerin o ince işlemecilik çok iyi bence.
Abi çok ince çalışıyor, evet.
Evet.
Şey ya, böyle bir karikatür dergisi alırsın ya, oradan fırlamış gibi gözüküyor her şey.
Evet, kesinlikle.
Ve benim çok hoşuma gitti. Abartılı olmamasına rağmen her yer çok güzel duruyor açıkçası. Onu net bir şekilde söyleyeyim arkadaşlar size. Onun dışında eğer bir ayakkabı customize edecekseniz bence sentetik materyallere gitmeyin. Customize edeceğiniz ayakkabı gerçek deri veya kanvas olsun. Kalıcılığı daha fazla olacaktır sizlere söyleyeyim. Sizin düşüncelerinizi de çok merak ediyorum. Bu tarz böyle customize ürünlerin videosunu çekmemi ister misiniz? O konuyu da bana lütfen belirtin. Şimdi ayakkabıya da birazcık gelelim. Bu ayakkabıda kullanılan malzemeler arkadaşlar Air Force 1 Low'larda kullanılan malzemelerin açıkçası aynısı. Doğrudan aynısını kullanmış. Bu mid versiyonunda da Nike. Derinin kalitesi ortalama, ortalamanın altında hatta Air Force'larda kullanılan deri biliyorsunuz. Ama verdiği tepkime vesaire dayanıklılığı Bu derilerin oldukça iyi. Üzerinde tabii ağır bir plastik tabaka var. Haliyle deri deri olmaktan biraz çıkıyor ama Nike böyle seri üretim ürünlerinde bu tarz bir olay kullanıyor. Orta bileklerde zaten cırt cırtımız da geliyor bildiğiniz üzere. Bu Air Force'larda haricinde bu ayakkabının pek de bir farkı yok. Orta tabanda yine Air birimimiz var. Air Force'ları açıkçası bu sıralar giymeyi çok seviyorum. Bakalım bunu ne zaman giyeceğim veya giyecek miyim? Fotoğrafını sizlerle mutlaka paylaşırım. Şimdi şuna gelmek istiyorum Samet. Bu tasarımda en çok dikkatini çeken şey ne? Ben sana şöyle bir döndüreyim.
Dediğim gibi ilk başta bu dediğim bir tane ne yiyen hayvandı o amına koyayım?
Pac-Man.
Pac-Man. Ha.
Evet.
O detay çok iyi. Onun dışındaki bu yanlardaki bu ince işçilik ve her şeyin çok böyle açık ve net bir şekilde belli etmesi efsane bir olay bence.
Evet.
Ben de isterdim kesinlikle kendime böyle bir tane.
Evet, Oli Erdem'e o zaman söyleyelim.
Teşekkürler Oli Erdem.
Yönetmenimize de
Lütfen bana da bir tane yapar ama peki özel bir isteğim olduğu zaman bunların detaylarını söylesem onu bana göre yapsa falan olur mu?
olur, yapar bence.
Çok böyle kuşlu, çiçekli böcek şeyler sevmiyorum ben çünkü daha silah, ateş falan. <laughs> Genç işleri.
Okey. Şimdi bu ayakkabının arkadaşlar şöyle bir detayına girmek istiyorum. Bu ayakkabının kalite kontrolü aslında bayağı kötü. Normal gördüğüm benim Air Force'lardan da kötü. Oldukça fazla yapıştırıcı izi var bu ayakkabıda arkadaşlar. Yanlarda. Normal Air Force'larda bu tarz durum görüyoruz ama bu kadar çok görmüyoruz.
Sahte olmasın?
Hayır ya. Nike'ın kendi web sitesinden alındı birader. Direkt.
Ha.
Yurt dışından geldi yani. Orijinal Nike web sitesinden.
Kendileri yapıp mı yolladılar acaba?
Nasıl?
Oradaki çalışanlar hemen yapıp yolladılar mı acaba sana?
Aynen. Kargolarda değiştirmişler kanka ürünü. Air Force'larda genelde bu oluyor. Çok seri üretilen modeller ya bunlar. Haliyle böyle bir durum var. Air Force'ların rahatlığını soracaksanız ortalama rahatlıkta. Haricinde customize yapacak, yaptıracak arkadaşlara şunu söyleyeyim. Air Force en çok customize için kullanılan model bu arada. Genelde Air Force'ları, Dunk'ları, Superstar'ları falan kullanıyorlar. Hatta en çok Air Force kullanıyorlar. Air Jordan'ları da kullanıyorlar. Air Force'lar en çok customize yapılan, özelleştirilen ayakkabılardan. Siz de eğer ayakkabınızı özelleştirmek istiyorsanız Air Force'ları tavsiye ederim. Bu dümdüz beyaz olanlar kişiselleştirmek için oldukça ideal arkadaşlar. Bu ayakkabıyı bu arada ben bayağı uygun almıştım Samet. Satın alma detaylarına gelelim mi?
Gelelim.
Bu ayakkabıyı 1 Ekim 2022 tarihinde 1399 TL almışım. Çünkü Nike'ın bug'ını bulduk.
Nasıl bir bak?
Fiyatlar bir anda böyle %40, %50 indirimli gözüktü. Biz de yapıştırdık. Ne var ne yok yapıştırdık sitede. Grupta o kadar çok ürün satıldı ki.
Peki
Fiyatlara zam yapacağız diye yanlışlıkla indirim yaptı Nike.
anne kim böyle bir şey mi oldu?
Evet. Telegram'da olsaydın haberin olacaktı işte.
Ne kadar gerizekalı bunlar.
Bunu 1399'a aldım. Sağ olsun Oli kardeşimiz ücretsiz bir şekilde kişiselleştirdi. Bence şu an bu ayakkabıya baktığın zaman 5000 liralık bir ayakkabı ya en az. Emek var yani üzerinde. Değil mi?
Evet, özel bir ayakkabı şu an.
Evet. Satayım mı sana?
Yok, teşekkür ederim. Benim için çok renkli ve hareketli bir şey soracağım. Neden özellikle bembeyaz bir ayakkabı seçtim bunu yapabilmek için?
Ya genelde kişiselleştirecek ayakkabılar beyaz olsa daha iyi. Beyazın üzerine istediğin rengi daha iyi bir şekilde konumlandırıyorsun ya.
Hı hı.
O yüzden full beyaz ayakkabılar genelde kişiselleştiriliyor. Tabii yani böyle bir kural yok ama full beyaz ayakkabıları kişiselleştirmek daha iyi.
Hı. Tercih meselesi.
Evet, tabii full beyaz bırakmak zorunda değil. Burada Oli Erdem minimal bir işçilikle çıkarmış. Olduğu gibi bu panelleri tamamen de boyayabilirdi. Ama birazcık daha sade, minimal bir iş bu.
İyi abi bence, çok iyi hatta.
Evet, beden olarak da arkadaşlar Air Force'larda bence ya kendi bedeninizi alın ya da yarım numara büyük alabilirsiniz. Çünkü ben şöyle söyleyeyim. Benim 45 numarada Air Force'um var. 45.5'da var, 44.5'da var. Hatta bir aralar 44'te kullandım. Air Force'lar böyle ayağınız taraklıysa bence yarım numara büyük bile gidebilirsiniz. Çünkü ben mesela 45.5 var bende. 45.5 bariz bana büyük ama en çok 45.5'da rahat ediyorum. Bunu 45 almışım. 45 de oluyor. 44.5'da oluyor ama en rahat ettiğim pair 45.5. Bu konuda benle fikir ayrılığına düşebilirsiniz ama ayağınız taraklıysa yarım beden büyük tavsiye ederim. Değilse kendi bedeninizi alın. 45 numarada okey yani. Bu arada arkadaşlar Telegram gruplarımıza sizleri de mutlaka bekliyorum. Bu ayakkabıyı bahsettiğim gibi çok uygun fiyat aldık. Siz de eğer bu tarz indirimleri kaçırmamak istiyorsanız o gruplara gelmelisiniz. Normalde bu ayakkabının çıkış fiyatı bu arada 110 dolar civarında olması lazım Samet.
3000 liraya geldi o zaman amına koyayım.
Bu ayakkabının çıkış fiyatı 100 dolar. Evet. 100 dolarlık bir ayakkabı normalde. Aldığımız fiyat ise oldukça uygundu. Dokunma testimizi de hızlıca yapalım. Şu içindeki tabii kalıbı çıkarmam lazım bunun için. Çok yumuşak değil ama geri toplaması iyi. Burada ortalama bir iş. Yanlar ortalama, arka ortalama, dil kısmı bir tık zayıf. Dokunma testimizi çok da geçemiyor. Ayakkabıda kullanılan malzemeler çok esnek, çok tepkime veren ve çok yumuşak malzemeler değil maalesef. Çünkü bu Air Force'lar milyonlarca adet üretiliyor Samet ve 30-40 yıldır üretiliyor. Haliyle Nike burada kaliteyi eskiye göre aşağı çekmiş durumda. Nike'nin çok daha kaliteli ayakkabıları var ama customize içinde bunlar güzel gidiyor. Ayrıca hala günümüzde taş gibi sağlam ayakkabılar. Sağlamlık konusunda bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Son düşüncelerimi toparlayacak olursam Air Force'lar giymekten keyif aldığım ayakkabılar Samet benim. Giymeyi seviyorum. Kaliteleri çok yüksek değil. Tamamen ortalama ayakkabılar olduğunu düşünüyorum. Ama her türlü rakiplerine kıyaslarsak Superstar'a vesaire vesaire aynı segmentteki farklı markaların Suede'ine, Superstar'a kıyaslarsak Air Force'u tercih ederim. Muhtemelen aralarında en kalitelisi Suede falan olur. Aralarında en düşük kalitesi Air Force olabilir ama hem görünüş olarak hem de rahatlık, gün boyu kullanım açısından ben Air Force'un önde olduğunu düşünüyorum açıkçası. Tasarımla alakalı ise diyecek söz yok. Yani hangi tarafını övsem bitiremem. Gerçekten benim için özel bir işti. Oli Erdem'e tekrardan teşekkür ediyorum. Senin de son düşüncelerini duyalım yönetmen bey ve videoyu bitirelim.
Benim için çok böyle aman aman bir ayakkabı değil. Klasik Air. Ama onun dışında işlemeler falan efsane ve harika. Zaten bence ayakkabıyı ayakkabı yapan şu an en son arkadaşımızın yaptığı işlemeler.
Evet, normalde bembeyaz bir ayakkabıdan bahsediyoruz.
Aynen. Normalde bu şekilde mi çıkıyor? Düz.
Dümdüz bembeyaz.
Asla giymeyeceğim bir ayakkabı ama bu şekilde giyebilirim.
Okey.
Çok iyi olmuş bence.
Okey. Teşekkür ediyoruz değerli fikirlerin için ve bize eşlik ettiğin için. O zaman arkadaşlar videoyu umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Kanala da abone olursanız sevinirim. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler. Hoşça kalın.